Yirmi bin.
En az kırk dedi Mahmut.
Onun demesiyle olmaz. Yirmi bin. Para burada. Yapalım alışverişi, bitirelim işi.
Vermezsek ne olacak? Zorla mı alacaksınız?
Uzatma.
Yanındakilere mi güveniyorsun?
Cemil abi, bir sıkıntı mı var?
Yok ya, ne sıkıntısı, iş bilmiyor hıyarlar. Ne yapıyorsun be? Aa! Aa! Abi adamları niye vurdun ya? Ne yapıyorsun?
Alan parayı. Bu para bizde artık. Git kime diyorsan de. Malımı da size vereceğime denize dökerim. Anladın mı lan?
Tamam abi, tamam.
Kalk lan! Ulan köpek.
Abi öldürme abi. Yalvarırım abi yapma. Elini ayağını öpeyim abi dur.
Hemen köpek olursunuz değil mi lan?
Abi gidelim, toplamayalım başımıza milleti.
Sıkmayacak mıyız bunu abi?
Yapma abi, Allah aşkına acı bana.
Öldürmeyeceğim lan seni. Git söyle abilerine. Bizi itlerle keşlerle karıştırmayacaktı. Bizim derdimiz büyük. Hepinizden büyük lan!